Şöyle tandırda pişmiş gibi, lokum gibi oldu tavuklar. Hemen şöyle dokusuna da bakalım. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede tandır tadında muhteşem bir tavuk tarifim var. Bunun için 7 adet tavuk bagetim var. Siz tavuğun başka yerlerini de kullanabilirsiniz bu aşamada. Toplamda 1 kilogram tavuğum. Şöyle tavuğumuzun üzerine sosunun daha iyi çekmesi için şöyle ara ara çizikler atıyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafından çizikler atalım. 3 adet patatesim var. Patatesleri de çok küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Şöyle tavuğumu sosluyorum. 1 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu tuz. Yarım çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı toz kırmızı biber. Yarım çay kaşığı da arzuya göre zerdeçal ekliyorum. Çok güzel bir renk veriyor. Bir diş de rendelenmiş sarımsak ekliyorum. 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Şöyle 1 çay kaşığı da biber salçası ekledim. Tavuklarımızı güzelce harmanlayıp her yerini güzelce soslayalım. Önüme genişçe karnıyarık tenceresi ebatlarında bir tencere aldım. Şöyle yağlı kağıt yerleştiriyorum tavanıma. Soslamış olduğum tavukları şöyle tenceremize alalım.
Kalan sosun içerisine 3 orta boy doğramış olduğum patatesleri aldım. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yine yarım çay kaşığı tuz ekleyelim. 10 kadar arpacık soğanım var. Şöyle 5-6 diş de sarımsak. Onu da ekliyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı ekliyorum. Yine şöyle bir harmanlayalım. Tencerenin boş kalan kısımlarına sebzelerimizi ekleyelim. Şöyle dikkatli bir şekilde kenarlarını içe doğru kapatıyorum. Aynı şekilde tam üzerine tekrar bir yağlı kağıt yerleştiriyorum. Ve içe doğru sıkıştıralım. Hava alacağı bir yer olmasın. Şöyle tencerenin ağzını kapatıyorum. Orta ateşte hiçbir şekilde kapağını açmadan bir 30-35 dakika pişirelim. Şöyle 35 dakikadır kapağını hiç açmadan pişirdim. Şöyle dikkatli bir şekilde kapağını açıyorum. Şöyle yağlı kağıdımı üzerinden yine dikkatli bir şekilde alalım. Şu an enfes kokuyor. Patatesleri çok güzel bir şekilde yumuşamış. Şöyle tekrar üzerini kapatalım. Orta ateşte tenceremin ağzını kapatıyorum. Bir 20 dakika daha pişirmeye devam ediyorum. 20 dakika daha pişirip tenceresinde şöyle dinlendirdiğim yemeğin kapağını açıyorum. Şöyle lokum gibi pişmiş. Tadına da baktım, muhteşem olmuş. Şöyle hemen servis tabağımıza alalım. Şöyle tavuklar servise hazır. Tencerede tandırda pişmiş gibi lokum gibi olmuş sebzeleri ve tavuğuyla. İçine de sosunu güzelce işlemiş. Mutlaka bu şekilde yapıp deneyin. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.